Günaydın, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz bugün yağmurlu bir güne uyandık. Ee, ve ben şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Sabah kalkar kalkmaz duşumu aldım çünkü bugün işe gideceğim. Şimdi kahvaltıyı hazırlayayım ama ondan önce bir e, siyahları makineye atmam lazım. Bir onlar kalmıştı. Beyazların da birikmesini bekliyorum. Beyazları çok sık yıkamıyorum. Çünkü çok fazla beyaz kıyafetimiz yok. Hele kış dönemi hiç yok. Öyle olunca e, beyazlar bekleyecek. Şimdi dediğim gibi siyahları bir makineye atayım. Ondan sonra şöyle kahvaltımı bir hazırlayayım. Bu arada e, diyete devam ediyorum. Merak edenler için söylüyorum. Gıdım falan azalmış. Aynada şöyle yapmadan böyle duruyordu. Şimdi birazcık daha azalmış. Ben e, şey yapıyorum. Bu arada e, kilom da üç kilo az. Yani artık yağdan gittiğini düşünüyorum. Çünkü üçüncü haftaya girdik bu hafta. O yüzden hani, ama şöyle söyleyeyim, dediğim gibi hiçbir kısıtlama yok. Her şeyden yiyorum. Dün akşam mesela Nilhan puding yaptı. Ondan yedim vesaire. Ama ekmek hiç tüketmiyorum. Ve genellikle dışarıdan yememeye de özen gösteriyorum. Bir kere yemiştik Nilhan'la. Onun dışında hiç yemedim. Aklıma gelen başıma geldi. Ee, suyum bitti. Biz kartlı su kullanıyoruz. Geçen gün yedeğini yüklemiştim. Dün de perdelerle uğraştım. Daha önceki evimden kalan e, şeyleri, perdeleri pis pis koymuşum, storları. Sonra hepsini söktüm. Tek tek e, onları yıkadım, pakladım. Ondan sonra ütüledim. Tekrar mekanizmalarını takıp sarıp e, şey yaptık. Yalnız bir perdenin bir pimi kayboldu evin içinde. Bir o kaldı ortada. Onun dışında perdeleri hallettik. Hatta şurada mutfağın tülü var yine. Şimdi e, Nilhan'la su almaya gideceğiz. E, aklıma da sabah geldi makineyi başlatırken. Ona gideceğiz şimdi.
Kocaman.
Beşe çıkıyormuşuz. Şimdi gideceğimiz yer yakın ama yağmur yağdığı için arabayla gideceğiz. Nilhan da sabah süt istemişti. Onu da süt yok demiştim. İşe gideceğim diye evden çıkmayacaktım güya. Ama su gidince daha kahvaltı hazırlayacağım. Hani duşumu falan da aldım ama yine de bir el yıkama ihtiyacı falan olur. O suyun mutlaka ne yapması lazım? Dolması lazım değil mi Niloş? Yani anlayacağınız şimdi hemen gidiyoruz. Hava da bayağı serin.
Biz eve geldik. Ee, güya ben bugün e, kahvaltıyı geçe bıraktım ki hani banyonun sıcağıyla dışarı çıkmayayım falan filan diye. İyi ki öyle yapmışım. Gene dışarı <laughs> çıktım. Yani anlayacağınız hiçbir işe yaramadı. Kafam dondu. Sinüzitim olduğu için kafam ıslandı tekrardan bir de. Yağmur atıştırıyor. Çok çok böyle hızlı yağıyor ama minik minik yağıyor. Neyse sonunda geldim. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Nilhan da diyorum ya süt istemişti. Süt aldık. Sütler ne kadar ya? otuz sekiz lira mı ne verdim şuna galiba. O kadar var mı sütler? Bu arada dün akşam Tyson hastalandı. Tyson gece bir uyandım öksürüyor gibiydi. Hakan sandım ilk, bir baktım. Onu değil Nilhan'dan mı dedim, hani hiç şey gibi değildi. Sonra e, kustu falan gece, herhalde midesi rahatsız oldu. Neyse o da öyle atlattı dün geceyi. Bugün böyle hep baygın baygın yatıyor. Normalde de yatar da bugün ayrı bir yatıyor. Her yeri bir de sabah kalktık onları temizledik. Sabahın dokuzunda değil mi Tyson? Tyson, aman Niloş ellerini yıkadın mı anneciğim?
Yıkadım.
Hadi bakalım.
Ya, ya.
Bugün omlet yapacağım. O yüzden ee, o olasıya kadar. Ay buna değil, yanlış bardak. Bak kafam karıştı. Ee, detoks suyumu koyacağım şimdi ilk önce. O bekleye dursun. Her sabah içmeye çalışıyorum. Unutmamaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Sadece bir sabah mı iki sabah mı ne içtim. O dönemde zaten acayip e, ödemliydim. Hiçbir şey fayda etmiyordu. Şimdi o detoks suyu olsun olsun dediğim birazcık böyle dibe çöksün. Sadece su içiyormuşum gibi oluyor diğer türlü. Ben de yeşil çayımı hazırlayayım. Sofrayı hazırladım bu arada. Sadece bir yumurta kırılacak. O kadar. Bu da burada demlene dursun. Şimdi ben bunu içeyim. Dün akşam Nilhan puding yapmak istedi. Sonra da sıkıldı, bana bıraktı. Ben de işlerimin arasında e, bir de puding yaptım. Nilhan çırpıcının birini kullanırken e, başı çıkmış çırpıcının. Ben de diğerini koymuştum. Şimdi çırpıcım yok. Mecburen çatalla yapacağım. Bu arada yağ da olmak üzere. Şöyle hemen çırpayım. Biraz bol olsun istedim. Çünkü bugün e, geç geleceğim eve. O yüzden acıkırım. Saat şu an kaç? on bire on sekiz geçmiş. Anca olur zaten. on bir buçuk işte on ikiye gelirken yemiş olurum. Şu birazcık da kaşar atalım da. Dün dışına atmıştım. Nilhan öyle beğenmedi. Bu sefer içine atalım bu şekilde.
Şimdi kendime kolaylık olsun. Artık tereyağını kahvaltılarda falan çok fazla tüketmiyorum. Ama hiç tüketmiyor diyemem kendime. Ee, önceden bunun bir kiloluk paketini alıyorduk. Zaten izliyorsanız önceden beri biliyorsunuzdur. O bir kiloluk paketi de e, yiyorduk yani. Özellikle ben yiyordum anlayacağınız. Şimdi e, Hakan margarin gibi paketler alıyor ya iki yüz elli gramlık. Onlardan almıştı. Ben e, pilava, makarnaya, ondan sonra işte yumurtalara falan tereyağı koyarım. Öyle olunca da yetmedi. E, çok az yedim. Yani iki haftada toplasanız iki gün falan yemişimdir tereyağı. Bir onun için gittim. Ben dedim yarım kiloluk paketinden alayım. Ay bu erimiş. Böyle yapınca bana da kolaylık oluyor alırken. Yalnız kapanmayabilir kapağı. Şöyle yapalım. Şunu da sıyırdım. Ay. Bunlar biliyorsunuz ziyan etmemek lazım. Hiçbir şey kolay kazanılmıyor. O yüzden böyle şeylere ben dikkat ederim. Dibinde kalmasın vesaire diye. Para da kolay kazanılmıyor. Bir de nimet yani. Evet, bunu da temizlemiş olduk. Çabucak bitti işimiz. Şimdi bunu da kaldırayım. Bu buzluk kaplarını soruyorsunuz. Züccaciyelerde var. Eminim Trendyol'da da vardır. Tanesi on liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben bundan bir sürü almıştım. Dediğim gibi böyle şeylerde de kullanıyorum. Güzel oluyor. Ha, buzluğa atmayacağım bunu bu arada. Normal etlik reyonuna, ama reyonuna diyorum. Etlik çekmecesine koyacağım. Evet, sofrayı hazırladım. Yumurtamız da pişti. Ne kadar kabarmıştı. Şimdi söndü. Nilhan'ı çağıracağım ve sofraya oturacağız. Ekmeği çıkartmayı unutmuşum bu arada. Onu da çıkartayım. Ondan sonra kahvaltımızı yapalım şöyle güzelce. Dediğim gibi ta akşama kadar açım bir daha. Bugün geç çıkacağım için burayı toplayıp öyle çıkacağım. Biraz sonra hazırlanmam lazım. Saat iki gibi başlıyor. bir gibi çıksam anca olur. Çünkü Nilhan'la çıkacağız. Nilhan'ı da hazırlamam lazım. Tek başıma değil sadece. Bunları da dediğim gibi koyayım. Geldiğimde temiz bir mutfak beni beklesin.
Bugün canım çikolata istedi. Sabah çikolatalı ekmek yedim. Diyorum ya, hiçbir şeyden kısmıyorum. Yiyorum ama her şey dozunda, ayarında. Geçen gün de böyle bir istedi canım. Yine yemiştim. Yiyince de kendimi suçlu hissediyorum ama yani diğer türlü diyorum ya, asla devamı gelmiyor ve çok e, yıpratıyor beni bu süreç. Yıpranmak istemiyorum çünkü hani bu kiloları vermek zorundayım. Artık zorundayım diyorum. Çünkü gerçekten en fazla dediğim gibi etkileyen şey kıyafetlerimin olmaması. Onun dışında pek fazla başka bir şey mi etkilemiyor ama şimdi makineyi hemen doldurayım. Şimdi makinem dolmuş. Birazcık çamaşır suyu damlatmak istiyorum. Bardaklar sararmaya başlamış çünkü uzun zamandır damlatmıyordum. Şu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi masayla tezgahın bu tarafı kaldı. Onu da halledeyim. Bez amma kirlenmiş. Hakan yine sabah herhalde kahve silmiş bununla. Tezgah büyük olunca sil sil iş hiç bitmiyor arkadaşlar. Duru suyla sildim. Çünkü daha dün e, deterjanla silmiştim. Artık çok fazla böyle e, kimyasal kullanmamaya özen gösteriyorum. Yaşlanıyorum galiba. Her gün kullanmıyorum. Ya da her işte bulaşık makinesini şey yaptığımda da kullanmıyorum. Tamamdır.
Arkadaşlar bana hep soruyorsunuz halılarının kullanışlı mı, nasıl, güzel mi, nereden aldın diye. Tekrar söyleyeyim, Trendyol'dan aldım. Link bırakırım yine aşağıya merak edenler için. Dün e, aslında böyle kullanışlı mı falan diye soranlara e, cevap tam olarak veremiyordum. Çünkü yıkamayı bekliyordum. Dün bu parçayı yıkadım ben. Kırışacak mı, bozulacak mı, nasıl olacak diye. Hiçbir şey olmadı. Tertemiz de oldu. Zaten temiz de hani e, şöyle söyleyeyim. Nasıl diyeyim, işte yemek yerim şurası bulaşığın yani şeyin önü olduğu için, lavabonun önü olduğu için şuralarda birkaç leke vardı. Leke de tutmuyor galiba. Silince çıkıyordu. Dedim ki hazır şöyle şeyken bir deneyeyim oldu mu olmadı mı? Çünkü çok soru geliyor. Hani nasıl, bozulacak mı diye. Yıkadım, gayet de hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Buruşma kırışma da yok. Hani en çok ondan korkmuştum. Daha önce böyle battaniye tarzı olanlardan vardı bende. Hala duruyor, hatta evimde gidecek demiştim geçenlerde. Mesela o çok güzeldi. Onun dokusu böyle tam halı gibi hissettiriyordu ama Hakan onu bir kere yüksek derecede yıkamıştı ve ondan sonra karışmıştı ve bir daha düzelmedi. Hani e, bunda öyle bir sorun yok. Böyle çok da şey de değil. Anlayın. Halımsı falan değil. Şöyle bir dokusu var. Görmek isteyenler için göstereyim. Yani böyle e, bizi burada idare ediyor. Burada diğer halılar çok fazla kirleniyordu. Ve onlar yün halı olduğu için de e, silmekle de çıkmıyordu. İlla yıkaması gitme, yıkamaya gitmesi gerekiyordu. O yüzden de e, böyle bir şey tercih ettim. Memnun da kaldım. Bu makineye sığar mı tam emin değilim ama sığar diye düşünüyordum ama şunu gördükten sonra birazcık e, acabalarım oldu. Ama çok fazla katlarsam belki o zaman sığdırabilirim. Benim makinem yanlış hatırlamıyorsam sekiz kilo olması lazım. Ama e, şu ağzı çok dar diyeyim. O yüzden bir şeyler sığmıyor. Zorluyor. İçi geniş olsa da. Öyle. Sabah yumurtanın birini havada yakaladım. İyi ki düşmedi. Düşseydi ne yıkadığım halı kalırdı ne de yerler. E, bu saate kadar herhalde onunla uğraşırdım. Ve yumurtadan acayip tiksiniyorum, kokusundan. Yani o zaman benim için çok zor olurdu. Neyse e, ben aslında bugün e, video falan çekmeyecektim. Çünkü işe gideceğim için. Ama sonra dedim ki bugün video günün, e, bir video çekebilirsen çek. Bunlar benim işte e, sabah işe gitmeden önce yaptığım şeyler genellikle. Ya da daha erken saatte gidiyorsam daha farklı şeyler yapıyorum. Bugün işte öğleden sonra gideceğim. Aslında benim sabahtan görevim vardı. Nilhan'la dışarı çıkmayalım diye e, deneme gözetmenliğim vardı. Hakan aldı onu. Onun özel dersleri var. Onları da yapacak. O şekilde bayrak değişimi yapacağız. Nilhan'ı Hakan'a emanet edeceğim yani anlayacağınız. Ben de saat ikide e, soru çözümünde olacağım.
Öyle olunca e, bugün e, video çekeyim dedim. Bir de e, çok garip yorumlar alıyorum. E, hiç gülümsemiyorsun diyenler olmuş. Bilmiyorum, ben gülmeyi seven bir insanım ama burada kamera karşısında hiçbir şey yokken gülmek e, acayip. Hani şu an bakın e, bunu söylerken gülesim geldi. Çünkü hani bu komik bir şey. Ama şöyle düşünüyorum, e, kamerada hiçbir şey yokken gülümsemek, gülmek garip. Ya da benim mizacım öyle, bilmiyorum, sert. Ben gülmeyi çok severim ve güldüğüm zaman da çok kahkahayla gülerim yani. Hatta yorumda bunu belirttim. Aa, garip geldi bana öyle denmesi. Bir yorumda e, şey e, mutfak düzenimle ilgili işte o kaselerin hani yeri hiç ilk defa sizde görüyorum falan demiş. Yani size mutfak turu çekeceğim. Aslında dün şu perde işine girmeseydim size mutfak turu çekecektim. Ama kavanozları da eleyim dedim. Ondan sonra bir e, mutfak turu olsun dedim. Hani o dolabı o şekilde görmenizi istemiyorum. Bir orası dağınık zaten. Hani dedim orası bitsin ondan sonra yapayım. Dün perdelere de girince orası kaldı. Mutfak turu da kaldı öyle olunca. E, mutfak dolaplarım çok fazla görünüyor ve derinler. Raf olmadığı için de hiçbir işe yaramıyor ve çok kullanışsız. E, yani mutfak turunda da göreceksiniz neyi, neden, nasıl, niçin öyle yaptığımı. Ben de biliyorum e, ufak tefek şeylerin yukarı konacağını falan ama olmuyor. Kaçıncıya değiştiriyorum zaten bu evde. Yani bu evi hiç e, sevemedim. Gelirken çok büyük umutlarla gelmiştim diğer evden sonra. İşte mutfak dolabı çok, şu olur bu olur. Bu evin tek artısı arkadaşlar e, çok fazla yakıt parası gelmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, beş sene önce ödediğimiz yakıt parasını şu an ödüyoruz. Hani beş sene önceyle şu an ödememizde hani bir anlayın yani ne kadar az ödediğimizi. Onun dışında e, çok sakin bir site, çocuk gürültüsü yok vesaire. O güzelliği var bir de. Başka neyi var hani böyle düşününce. Bir de e, sevdiğim bir mahallede. Onun dışında asla e, evi sevmedim, sevemeyeceğim. Her şeyin her sürekli yeri değişiyor çünkü ev kullanışsız. Neyse öyle bakalım yani. Hakan'a bazen diyorum taşınsak mı? Kaçıncı taşınma? Taşınmak da kolay değil yani. Başka daha iyi ev bulur muyum onu da bilmiyorum. Her defasında daha kötüsüne gidiyorum gibi bir his oluyor içimde. O yüzden böyle işte şu anla bu ara böyle şey yapıyorum. Mutfak rafını da dün akşam Hakan'la konuştuk. Yaptıralım dedi, istemiyorum artık dedim. Hem milletin evine masraf yapıyorum. Sonrasında e, alıp eşyaları çıkıp gidiyorum. Onlar buralara kalıyor. Bu kaçıncı mutfak dolabının içine raf kestirişim. Bu sefer yapmayacağım. Zaten e, bazı eşyaları da salona götürünce bayağı bir mutfak rahatladı. Benim de işimi görüyor. Artık bakalım bu düzen değişmez diye düşünüyorum. Umarım değişmez yani. Çünkü her kullandığımda farklı bir sıkıntı çıkıyor. O yüzden değiştiriyorum. Neyse öyle. Yani şimdi ben videomu düzenleyeyim. Ondan sonra hazırlanmaya başlayayım. Saat on iki oldu. İşte bire kadar e, hazırlanmamız lazım. Bugün ne giyeceğime de karar veremedim. İki gündür hava çok güzeldi. Günlük güneşlikti. Su serindi ama güneş vardı. Bugün yağmur var. Ne giyeceğimi de şaşırdım şimdi. Ben ona göre plan yapmıştım. Bir onu düşüneyim, ne giyerim, ne ederim diye. İşte saçımı yaparım, makyajımı yaparım, giyinirim, çıkarım.
Ee, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.